Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Bed Wars oynuyoruz sizlerle birlikte. altı, beş, dört, üç, iki, bir başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hop. Şöyle. Bakalım arkadaşlar, az kalmış. Şuraya yetişmiyor ama. Evet. Alalım buradan elmasları arkadaşlar. Şuraya da. Arkadaşlar buradan ne açalım? Can havuzu açalım. Zırh alalım. Bir de biraz daha blok alalım arkadaşlar. Aa, rakip bize geliyor arkadaşlar. Aa, bizimki çıkmış oyundan. Bak burayı niye kapanmıyor arkadaşlar ya? Üstü kapanmıyor. Bana, bana şey lazım. Alev topu mu, ateş topu mu? Yetiyor mu? yirmi, yok kırk. Ha, gelmiş arkadaşlar. Hayır hayır, kırıyor arkadaşlar. Ya. Hop.
Öldük arkadaşlar. Bir oyuna girip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Birkaç dakikalık işim vardı. Biraz şöyle toplayalım, tamam. Yine ben tekim arkadaşlar. Takım arkadaşım çıkmış arkadaşlar. Böyle biraz kapa kapatalım. Hop. Hop. Hop arkadaşlar şöyle yapalım. Fazla hop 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 hop. Hop hop hop.
Biraz daha şey alalım. Toplayalım. Demirleri, altınlar arkadaşlar. Şimdi gidelim. Ama dur biraz şey biriktirelim. on iki olsun arkadaşlar. Zırh alalım, öyle gidelim bence. Hadi son iki tane. Bir tane. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz artık. Şöyle birleştirelim. Hop, azıcık kalmış arkadaşlar. Şuna da koyalım bir tane. Hop, koşalım arkadaşlar. yedi tane. Birazdan bir daha geliriz arkadaşlar. Birazdan bir daha alırız. Aa, mavi kaldı arkadaşlar. Sarı çıktı. Sarı mı çıktı? Herhalde sarı çıktı arkadaşlar. Pek bakamadım, dikkat etmedim. Şuradan bir şey alalım. Ne alabiliriz? Zırh alalım arkadaşlar. Bir de şey mi alalım? Burada üç elması bir bir şey mi alırız? Aa dur, yatak koruyucu alayım. Yatak yatak yatak. Hop. Aha geliyorlar arkadaşlar. Kırma kırma. Öldüm. Kazandım arkadaşlar. Bir oyun daha gelelim arkadaşlar. Hangi takım? Aa, bu doluymuş. Yeşil. Arkadaşlar tek başıma kazandım. Daha deminki el. Şimdi bakalım. Herkes de Steve onu almış. Onun kostümü var herkes. Arkadaşlar. Aa, bende de Steve gösteriyor arkadaşlar. Steve'in kafasını gösteriyor.
Hop. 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 Bir tane daha alayım arkadaşlar. Havuz açayım. Can havuzunu. Hop. Hop arkadaşlar biraz daha açalım. Aa, burada sandık değişmiş. Altından çalalım arkadaşlar. Tamam, yeter şimdi bu kadar. Bu kadar şey alalım. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar ne açabiliriz? Bunu açalım arkadaşlar. Ha, üç tane benim de işim vardı arkadaşlar. Hadi kılıç alabiliriz. Dört tane mi? Ha, gelecekmiş birazdan arkadaşlar. Ne açalım arkadaşlar? Bunu açalım. Tamam, iki tane oldu arkadaşlar. Şu elması da koyalım arkadaşlar.
O, mavi ile sarı savaş yapıyor arkadaşlar. Mavi alacağım diye gidiyor. Şuraya şey koyalım arkadaşlar. Çok güzel bir fikrim var arkadaşlar. Ama böyle de sorun olacak arkadaşlar biraz. Tamam arkadaşlar. Hem yolu biraz güvenli yapalım. Şöyle alayım arkadaşlar. Hop. Bir de şuraya koruma çekeyim. Şunu da bir şey yapalım. Oldu arkadaşlar. Şuradan bir elmasımızı da alalım. En azından arkadaşlar biraz güvenli oldu. Bizimki de piramite benzemiş. Bizim takım arkadaşlar piramite benzetmiş. Burayı. Beyze. Şu elmasları da koyalım. Ya şunu alayım. Az. Şimdi belki düşersem arkadaşlar. Yani bunlar da gitmesin envanterimden. Kılıcı zaten koyamadığımızdan arkadaşlar. Hop, alalım arkadaşlar. on saniye sonra bir daha geliriz. Alalım elmasları arkadaşlar. Altınlar kalsın arkadaşlar. Bir dakika. Heh, tamam. Bizimki su koymuş ha bizim. Ne alsam keskin kılıçlar alabilirim arkadaşlar. Koruma da alabilirim. Bunu alalım. İki elmas da dursun. Cepte dursun. Cepte değil. Kutuda dursun. Altın madenimiz. Biraz bizimki değişik bir şey yapmış. Beş elması şimdi arkadaşlar. Bir tane şey açabilirim. Neydi? Zırh zırh arkadaşlar. Alalım.
Zırh nerede arkadaşlar? Ha. Güçlü zırh açtık arkadaşlar. Kırmızıya gitsem mi acaba arkadaşlar? Yoksa gitmez. on saniye biraz bekleyelim. O adamlar gelişmiş arkadaşlar. Bence hiç gitmeyelim. Anlamı yok. Şey alalım. Biz kendi yerimize, base'imize geri dönelim arkadaşlar. dört tane bir şey yetiyor mu? Bakalım arkadaşlar. Şuraya koyalım o zaman. Biraz ok yapalım. Hop. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bu kalıyor. Bir tane yatak koruyucu alalım arkadaşlar. Yatak koruyucu, yatak koruyucu burada yok. Yani arkadaşlar nasıl oldu ya? Ha, bizimki ölmüş arkadaşlar. Bende korku zırh yok. Zırh da alayım arkadaşlar. Ha, şunu, şunu alalım arkadaşlar. Şunu. Bunları bana niye verdi arkadaşlar ya? Dur bir tane şey alalım. Biraz ok. seksen sekiz. Biraz dedim, azıcık çok aldım arkadaşlar. on iki. Ne yapıyor? Allah. Tık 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 ses geliyor. Şuraya şunu koyalım. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Elmasları, elmaslara da bir şey alalım arkadaşlar. Keskin kılıç. dört, on dört saniye sonra arkadaşlar bir daha gelecekmiş. Şöyle biraz daha güvenli yapalım arkadaşlar. Ay, yüzünü. Heh arkadaşlar tamam. Öyle daha iyi arkadaşlar.
Şurası havada kaldı arkadaşlar. Orayı yapacak bir şey yok. Ha dur ya da şu an şunlardan yapayım arkadaşlar. Ha o tamam, o kalsın. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya. Bir de şuraya. Burası şurada. Değişik oldu biraz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. yirmi saniye sonra bir daha gelecekmiş arkadaşlar. dokuz elması acaba ne alabiliriz arkadaşlar? Şunu alalım bence. Ya da aa, ne? Ha, on iki elmasmış arkadaşlar. Bir elmasa şey alıyor o zaman elmas. Bir elmas daha biriktirelim arkadaşlar. Bizimki çıktı mı acaba? Bizimki nerede ki acaba? Tamam. Bir tane daha yatak koruyucu alalım arkadaşlar. Elmasları koydum değil mi? Evet. Ortaya gideyim bence arkadaşlar. En mantıklısı orta artık. Alacağımızı aldık, yapacağımızı yaptık. Bir de dokuz saniyesi var. Aa, bize geliyorlarmış. Az. Aa bizim. Aa, bizimki vurdular. Hızlıca elmas alayım kaçayım, koş. Koş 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 koş. Ay aldılar ama ben de ya. Gördüm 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 gördüm. Nerede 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 nerede? Aa yay varmış zaten, ok varmış, tamam. Şu elması da alalım. Arkadaşlar zırh güçlendirelim. Ondan sonra ejderha basalım. Arkadaşlar. Nerede? Alın. Arkadaşlar bizimki vurdular. Bizimki nerede? Arka. Aa. Niye öyle yapıyorum? Dur dur. Aa yetmiyor. Tamam şimdi mantıklı olabilir. Ama ne oldu arkadaşlar? Ha. Nerede? Bizimki şiş diyor. Burada mı arkadaş? Aşağı mı düştü? Ne?
Arkadaşlar herhalde bug'a girdim. Bilmiyorum yani ne yaptığımı. Aynı dilde konuşmadı mısın? Ih ih diyorlar arkadaşlar. Şimdi koyalım. Hop. Burada mı diyorsun yani, anlamadım. Yatak kırıldı. Sen git bir bakalım. Nerede nerede nerede? Görmüyorum ki arkadaşlar. Dur nefesim çok. Hı. Hızlı hızlı çıkmam lazım arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar ya. Bakalım arkadaşlar bizimki öldürebilecek mi? Kaçıyor arkadaşlar. Bir daha öldürmedi. Ha, kırmızı geldi. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Yarın görüşmek üzereyle. Görüşürüz.